Herkese selamlar. Bugün yine Galatasaray gelişmeleriyle birlikteyiz. Bugün Galatasaray'ımıza ait son dakika gelişmelerini ve transfer haberlerini hep birlikte öğreneceğiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hakan, Galatasaraylı taraftarlar ısrarla bir mesaj istiyor. Bir gün buluşur muyuz diye.
Bir gün buluşur muyuz? İnşallah buluşacağız bir gün.
İnşallah.
Buluşacağız dedim. <laughs>
Peki sevgili Erman, iyi bayramlar diliyoruz.
Belhanda, Feghouli ve Falcao en çok sorulan ve en çok merak edilen isimler gibi gözüküyor. Bu üç isim arasında gitme ihtimali en yüksek olan şu anda Younes Belhanda. Çünkü yönetim de artık sıcak bakıyor. Çünkü yıllardır hep gidecek mi kalacak mı diye bu şekilde hep Belhanda'dan bahsettik ama bu kez artık gidecek gibi gözüküyor. Çünkü bir yıllık bir kontratı kaldı ve yarın harcama limitleri açıklanacak ama Galatasaray'ın transferde daha esnek davranabilmesi için bonservis gelirine de ihtiyacı var ve şu anda en önemli kalemlerden biri de Younes Belhanda gibi gözüküyor. Suudi Arabistan ve Katar'dan resmi olmayan teklifler olduğunu biliyoruz ama İtalya Belhanda ile ilgilendiğini ifade edelim ama tabii şu aşamada henüz resmi bir teklif haline dönüşmedi bunlar. Galatasaray Falcao ile ilgili bir girişim yok. Zaten kendisi Bodrum'da tatildeydi. Eşinin de bir doğum yapma durumu var Eylül ayında. Ki eşi de dünyaya gelecek olan çocuğunu Türkiye'de doğumunun olmasını istiyor. Yani bir kere zaten halihazırda Eylül'e kadar Falcao Türkiye'de. Yani eşinin de isteğinden dolayı. Ama Galatasaray yönetiminin de ben Falcao ile ilgili gelecek olan tekliflere çok soğuk yaklaşacağını düşünmüyorum. Çünkü az önce ifade ettiğim o ekonomik sebepleri göz önünde bulundurursak, yani Falcao için de bir resmi teklif gelmesi, Falcao'nun da istemesi o zaman şartları değiştirecek.
Bugün TRT Spor ekranlarına katılan Hakan Çalhanoğlu'nun Galatasaray açıklaması bu şekilde. Zaten Hakan Çalhanoğlu'nun Galatasaraylı olduğunu bilmeyen yoktur. Şu anda da eğer Galatasaray'a gelirse çok yakışacak isim. Fakat Galatasaray'ın şu anda Milan'dan bonservis karşılığında Hakan Çalhanoğlu'nu almak gibi bir ekonomik durumu maalesef söz konusu dahi değil. İlerleyen senelerde ama ben Hakan'ın Galatasaray'da buluşacağını düşünüyorum. Ayrıca Hakan Çalhanoğlu'nu 1-2 ay öncesine kadar çok yerden yere vurdular. Hakan Çalhanoğlu da pandemi öncesi Türkiye'deki bazı yorumcular herhalde beni kızdırdı, hırs yaptım dedi. Büyük bir cevap verdim. Pandemide kendimi çok iyi baktım. Beslenmede, fiziksel konuda kendimi bir hoca tuttum. Evde çalışıp dışarıya çıkmamak beni çok etkiledi sözlerini kullandı. Bu da çalışma disiplini olduğunu gösteriyor. Hakan Çalhanoğlu da röportajında en rahat pozisyonun 10 numara olduğunu söyledi. Galatasaray'da uzun yıllardır 10 numara pozisyonu adam akıllı oynayan bir futbolcu gelmedi. İlerleyen senelerde Hakan Çalhanoğlu bize gelip 10 numara pozisyonuna güvenilir şekilde teslim edilebilir.
Fulham seri kararını verdi. Satılık. Galatasaray'ın kiralık olarak kadrosuna katmak istediği seride belirsizlik devam ediyor. Fulham'ın ilk tercihi seriyi satmayı düşündüğü ifade ediliyor. Sürecin uzaması Galatasaray'ı zor durumda bırakırken sarı kırmızılı kurmaylar mecburen alternatif isimlere yöneldi. Benim fikrimce seri gelecek sezon Galatasaray'da kalmayacak. Hem maliyeti hem de inişli çıkışlı performansı nedeniyle. Bakalım ilerleyen günlerde bu transferde sıcak gelişmeler yaşayabiliriz. Martin Linnes ayrılmayı düşünüyor. Galatasaray yeni sezona sağ bekte Martin Linnes, Şener Özbayraklı ikisiyle girmeyecek. Fenerbahçe'den gelen Şener Özbayraklı hayal kırıklığı yarattı ve kadroda düşünülmüyor. Linnes'in ilk 11 için yeterli bulmayan Sarı Kırmızılar Olympiakos'ta sözleşmesi sona eren Omar El Abduali ile 2+1 yıllık anlaşmaya şimdiden vardı bile. Jimmy Durmaz'ın menajeri Martin Dahli'nin önerdiği Omar Aslan'ın yeni sağ beki oldu. Norveçli oyuncu milli takımdan sonra Galatasaray'da Linnes'te forma rekabetine girecek. Ancak bu transferi Linnes'in bozulduğu ortaya çıktı. Mariano'nun gidişiyle ilk 11 için kendisini hazırlayan Linnes, Omar El Abduali transferi sonrası ayrılmayı düşünmeye başladı. Bir yıl daha sözleşmesi bulunan ve 1.4 milyon euro kazanan Norveçli oyuncu yönetim kulüp bulması halinde serbest bırakacak. Benim fikrimce Martin Linnes bu sözleşmeyi bulduktan sonra Galatasaray'dan ayrılmayı düşüneceğini hiç de hiç düşünmüyorum. Çünkü 1.4 milyon euroyu Galatasaray haricinde dünyada hiçbir takım vermez. Martin Linnes de bunu bildiği için Galatasaray'dan bir yıl daha ayrılacağını ben pek düşünmüyorum. Galatasaray'da Feghouli belirsizliği. Galatasaray'da sözleşmesinin bitmesine 2 yıl kalan Feghouli'nin takımda kalıp kalmayacağı hala belirsiz. Yönetim satılmasından yana Terim de itiraz etmiyor. Ancak öncelikle alternatiflerin bulunması için çaba sarf ediliyor ve şimdiye kadar da alternatifi bulunmuş değil. Peki Feghouli konusunda sizin fikriniz nedir? Galatasaray Feghouli'yi satmalı mı yoksa satmamalı mı? Arda Turan Galatasaray'da işte alacağı ücret. Arda Turan 9 yıl sonra yuvasına dönüyor. Ajans Spor'un haberine göre 33 yaşındaki futbolcu Galatasaray'la kesin olarak anlaştı. Geçtiğimiz sezon devre arası sarı kırmızılı takıma transfer olmak için Başakşehir'den ayrılan Arda Turan 6 ay gecikmeli bir şekilde Galatasaray'a geliyor. Arda Turan'ın 25 bin euroya yakın bir maç başı ücret alacağından bahsediliyordu. Ancak son görüşmelerde bu ücret 15 bin euroya düşürüldü. 2+1 yıllık anlaşma sağlandı ve sözleşmede garanti ücret yok. Arda Turan 2+1 yıllık anlaşma imza attı ve yeni sezonda Muslera ile birlikte Galatasaray'ın kaptanlarından biri olacak. Arda Turan aynı zamanda bir takım şampiyonluk ve başarı bonusları da var. Bildiğimiz gibi Galatasaray'ımız önümüzdeki günlerde yani 12 Ağustos'ta kampa girecek. Fatih Terim de kampa girmeden önce transferlerin bitmesini istiyor. Bu biten transferlerden bir tanesi de Arda Turan. Arda Turan da Galatasaray'ımıza hayırlı olsun. Menajerlerden üstü kapalı paylaşım. Menajer Fatih İlek ve Ersin Akan sosyal medya hesaplarından merak uyandıran bir paylaşım yaptılar. Türkiye'de transfer dönemi yarın itibariyle başlıyor. Takımlar lig bitmeden transfer çalışmalarına başlasa da biten transferlerin resmi açıklanması yarın itibariyle yapılacak. Yeni yabancı kuralı ile birlikte yerli oyuncu piyasasına ilgi artarken Galatasaray'da kadrosuna yerli oyuncu katmaya hazırlanıyor. Bildiğimiz gibi yabancı sınırlaması kuralı geçtiğimiz sezonki gibi devam edecek ama önümüzdeki dönemden sonra ne olacağı hala belirli değil.
Menajer Fatih İlek sosyal medya hesabından Galatasaray formalı bir sporcunun fotoğrafını paylaştı. Paylaşılan fotoğrafta sporcunun yüzü emoji ile gizlendi. Öte yandan geçtiğimiz günlerde menajer Ersin Akan Instagram hesabından Türk Telekom Stadyumunu paylaştı. Ersin Akan, Sinan Gümüş ve Kenan Karaman'ın menajerliğini yapıyor. İki menajerin de yaptığı paylaşımlar sarı kırmızılı taraftarları heyecanlandırırken yüzü gizlenen oyuncunun kim olduğunu hala gizliliğini koruyor. Peki bu futbolcuyu size sormak istiyorum. Suratı emoji ile gizlenen futbolcu sizce kim? Yorumlarda cevaplarınızı bekliyorum. Fenerbahçe ve Galatasaray'ın transfer gözdesi için başkan konuştu. Bu sezon Ankaragücü'nde başarılı bir performans sergilemesine karşın özel hayatıyla gündeme gelen ve Sarı Lacivertli kulüpte kavga çıkartarak kadro dışı kalan Gerson Rodrigues hakkında Dinamo Kiev Başkanı Igor Surkis konuştu. Kısa süre önce Fenerbahçe ile Galatasaray'ın transfer için nabız yokladı ve Erzurumspor'un talip olduğu Rodrigues'in gelecek sezon Kiev'de kalacağını ifade etti. Başkan Surkis konuyla ilgili yaptığı açıklamada o geri döndü ve kendisiyle bir görüşme yapacağım. Sözleşmesi devam ediyor. Bence güçlü bir futbolcu. Eskiden yaşadığı şeyleri ona hatırlatacağım ve sonra Rodrigues teknik direktörümüzle görüşecek. Lucescu ona ne yapması gerektiğini anlatacak. Eğer kendisi kulübeme layık kalmaya devam ederse satmayacağız dedi. Hollanda'dan Ömer Bayram'a talip. Bu sezon Galatasaray forması altında iyi bir performans sergileyen Ömer Bayram eski kulübü NAC Breda'nın radarına girdi. Hollanda ekibinin sarı kırmızılı yönetimiyle masaya oturmaya hazırlanıyor. 29 yaşındaki oyuncu da eski kulübünde oynamaya sıcak bakıyor. Ömer'in Galatasaray'la olan sözleşmesi 2021 yılının Haziran ayında bitiyor. Falcao'dan transfer yanıtı geldi. Galatasaray'dan ayrılmam. Galatasaray yönetimi satmak istediği Radamel Falcao'yu yeni sezon forma tanıtımında kullanmadı. Ancak Inter Miami dışında Kolombiyalı oyuncuyla ilgilen kulüpte bulamadı. Yakın çevresine Türkiye'yi çok seviyorum. Burada da çok mutluyum ve 2 yıl daha kalacağım diyen Falcao ile ilgili flash gelişmeler yaşandı. Birincisi, takıma verilen 2 haftalık izinde Türkiye'den ayrılmayan Falcao ailesiyle birlikte Bodrum'a gitti. Dördüncü çocuğuna hamile olan eşi Lorena Taron İstanbul'da doğum yapacak. İkincisi, Falcao ve eşi İstanbul'da yaşamaktan çok mutlu. Göktürk'te villada yaşayan Kolombiyalı çift tatilde kendilerine taşınma aşamasında yardımcı olan mimarla buluştu ve evlerinde yapmak istedikleri değişiklikleri konuştu. Üçüncüsü, sözleşmesinde 1.9 milyon euroyu bulan performans primine sahip Falcao kalması halinde bonuslardan vazgeçmeye hazır. Dördüncüsü, yönetimin indirim yap talebinde olumlu cevap veren Falcao yeni sezonda Galatasaray formasıyla başarılı olacağına inanıyor. Bu dört sebeple Falcao'yu Galatasaray'da büyük ihtimal tutacak. Galatasaray'a 3 sezon için imza atan 34 yaşındaki Radamel Falcao'nun maliyeti de bir hayli kabarık. 5 milyon euroyu garanti ücreti olan Kolombiyalı yıldız 1.9 milyon euroluk bonuslara da sahip. Sarı kırmızılı yönetim ise yıllık 7 milyon euroyu bulan, yani toplam 57.5 milyon TL maliyetinde oyuncudan indirim bekliyor. Falcao da bu konuya sıcak bakıyor. Falcao bu sene çok iyi bir performans ortaya koymamış olabilir ama ben Falcao'nun karakterli birisi olduğuna kesinlikle inancım tam. Yani bu sakatlıklar para almadım veya başka bir sebepten değil, kesinlikle sakat olduğu için yalan yanlış bir şey yapacağını zannetmiyorum Falcao'nun.
Onyekuru'nun talepleri olmasına rağmen Galatasaray'ı istiyor. Sezon henüz sona ermemişken Monaco'nun talebi üzerine Galatasaray'dan ayrılmak zorunda kalan Henry Onyekuru hakkında Yunan basını önemli bir haberi kaleme aldı. Sportdoc.gr adlı haber sitesinin yaptığı haberde Yunan temsilcisi UEFA Avrupa Ligi'nde Wolves ile karşı karşıya gelecek olmasına rağmen bir yandan da transfer için kollarını sıvamış durumda. Yeni kadro yapılandırma çalışmalarında mutlaka bir kanat oyuncusuna ihtiyaç olduğu belirtilen Olympiakos'un daha önce de gündeminde Henry Onyekuru'ya rotasını çevirdiği ifade edildi. Monaco'da teknik direktör değişikliğinin ardından takımın başına gelen Niko Kovac, Onyekuru'yu kampa dahil etmemişti. Sürpriz karar sonrasında şok yaşayan ve tesislerde bireysel olarak çalışmalara devam eden Nijeryalı sol kanat oyuncusu önceki gün sosyal medya hesabında Galatasaray formalı fotoğrafını paylaşmıştı. Onyekuru'nun bu tavrı kulübe ve yeni teknik direktöre mesaj olarak algılandı. Galatasaray yönetiminin de gelişmeleri takip ettiği Nijeryalı yıldızın takımdan ayrılmak için tavrını net olarak ortaya koyduğunda satın alma opsiyonlu kiralama teklifiyle Monaco'nun kapısını çalacağı iddia edildi. Galatasaray ve Beşiktaş istedi. Mensah çıkmaza girdi. Atletico Madrid geçen yıl 3.8 milyon euroya Kayserispor'a sattığı Mensah'ın sözleşmesine bir sonraki satıştan %40 pay ödenir maddesi koydurdu. Bu da futbolcunun sadece bonservis maliyetini 5 milyon 320 bin euroya çıkardı. Hürriyet'in haberine göre Kayserispor'da sergilediği performansla Galatasaray ve Beşiktaş'ın transfer listesine giren Bernard Mensah'ın sözleşmesinde yer alan bir madde Ganalı futbolcunun transferini neredeyse imkansız hale getirdi. Ganalı futbolcuyu 2015 yılında 6 milyon euroya Vitória Guimarães'ten alan ve geçen yıl 3.8 milyon euroya Kayserispor'a satan Atletico Madrid sözleşmeye ayrıca bir sonraki transferinde satış bedelinin %40'ı oranında pay ödenir maddesi koydurdu. Kayserispor Başkanı Berna Gözbaşı geçtiğimiz günlerde Mensah'a talip olan Galatasaray ve Beşiktaş yöneticilerle görüştü. Gözbaşı, Atletico Madrid'e olan borçlarını henüz ödeyemediklerini belirtip bizim futbolcudan para kazanma gibi bir düşüncemiz yok. Aldığımız rakama satmaya hazırız. Ancak sözleşmeden kaynaklanan bir de %40'lık pay var. Bu da 1 milyon 520 bin euro tutuyor. Atletico Madrid'e olan toplam borcumuzu karşılarsanız Mensah'ı alabilirsiniz dedi. Başkan Gözebaşı'nın bu sözleri Mensah almak isteyen kulübün bonservisi için 3.8 milyon euro değil 5 milyon 320 bin euro ödemesi gerektiği ortaya koydu. Söz konusu rakama futbolcunun Kayserispor'da kazandığı yıllık 1.1 milyon euro garanti ücretle eklenince bu transferin maliyetinin tahmin edilenden çok daha yüksek bir rakama çıkaracağı gerçeğiyle yüz yüze kalındı. Gerek Galatasaray gerekse Beşiktaş'ın da bu maliyet nedeniyle Mensah transferini beklemeye aldığı ifade edildi.